Evet, AK Parti Bodrum İlçe Başkanlığı'nın e, kongresi yapılıyor ve e, çok ilginç, ilk defa iki seçim, iki adaylı bir seçim gerçekleşiyor Bodrum'da.
Evet.
E, Bodrum'a da bu yakışır diyelim. E, Osman Başkan'la da e, görüşelim bu konuyla ilgili, hem de e, bu kurultayla ilgili e, görüşlerini değerlendirelim. E, başkanım, mesafemiz uygun.
Tabii ki.
İsterseniz e, maskenizi çıkartabilirsiniz.
Çok daha iyi olur gerçekten.
Yani aramızda bir buçuk metreden fazla mesafe var. O nedenle rahat konuşabiliriz. Ee, özellikle izleyenlerimize söylüyorum.
Tabii.
Mesafeyi kontrol ediyoruz. Ona göre röportaj yapıyoruz.
Öyle mi?
Buyurun. E, kurultayı değerlendirir misiniz?
Tabii.
Kongreyi değerlendirir.
Yedinci, yedinci olan kongremiz e, gerçekten Bodrum'da bir demokrasi şöleni yaşanıyor şu anda. E, ben ve Kazım Avcı, eski Mumcular Belediye Başkanı'mız e, aday, ilçe başkanlığı için aday. Ben genel merkezin e, adayıyım. E, şu anda böyle bir demokrasi şöleni yaşamaktayız burada.
Seçim olarak e, yani yapılan yer çok doğru seçilmiş bence. Hem açık hava olmasından kaynaklı hem de e, Bodrum Stadı olmasından kaynaklı oldukça manidar.
Evet. Kesinlikle. Arkadaşlarımız, tabii. Tabii. Şimdi şunu da söylemek istiyorum buradan. Bilhassa Gençlik Kolları'nda ve yönetim kurulundaki arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür etmek istiyorum huzurunuzda. Çünkü gerçekten iki günden beri burada gerek sosyal mesafeyi korumayla alakalı koltuklarda yapmış olduğu düzenlemeler, gerekse sahanın e, süslenmesiyle alakalı yapmış oldukları çalışmalardan ötürü onları da ayrıca tebrik ediyorum.
Başkanım, genel bir değerlendirme yapar mısınız? E, bundan sonra ne olacak? Aslında e, bu süreç içinde, yani birkaç aylık başkanlık sürecinizde oldukça sert çıkışlar da yaptınız. E, ama tabii ki Bodrum'a yakışan başka bir şey daha vardı. E, her e, dört e, ilçe başkanı, dört partinin siyasi ilçe başkanının da yan yana sohbet edebildiğini de göstermiş oldunuz.
Tabii.
Elbette ki siyaset başka bir şey, dostluk, yerel dostluk başka bir şey.
Şimdi kesinlikle. Kesinlikle. Şimdi şöyle, biz yerel siyasetçileriz. Yerel siyasetçi ne demek? Bu, bu toprağın, Bodrum'un halkından birisi olmak demektir. Dolayısıyla da burada yapılacak olan doğru işlerle alakalı sonuna kadar destekçisi. Fakat siyaseten de bir takım yanlışlar gördüğümüzde de bunda sonuna kadar da eleştirecek olan bir siyasete aynı şekilde devam edeceğiz.
Peki son söz ne, neler söyleyeceksiniz? Nasıl geçecek?
Ya ben gerçekten şu anda katılımdan, gelen delegelerimizden gerçekten çok duygulandım. Diğer ilçelerden gelen e, ilçe başkanlarımız, milletvekillerimiz gerçekten çok sağ olsunlar. Çok mutlu ettiler bizi. Gerçekten çok mutluyum şu anda.
Evet, heyecanınızdan belli oluyor zaten.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Başarılar diliyoruz. Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Osman Başkanı şimdi kimler var? Ee, il başkanı vardı.
İl başkanı var. İki milletvekilimiz var. Tamam. Ondan sonra bir de ondan sonra Yatağan Belediye Başkanımız var şu anda burada.
Tamam, bu iki Muğla milletvekili.
Ee, Fethiye, e, Yatağan ve e, Menteşe ilçe başkanları burada. Ondan beraber Mahmut Atilla Kaya, yani e, şey Muğla koordinatörümüz, İzmir milletvekilimiz, o da var. Tamam.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Evet, çok e, beklenilenden de farklı bir e, seçim gerçekleşti. Evet. Ve eşiyle, eşiyle birlikte.
Gel bak, fotoğraf çekiyorlar.
Siz neler söyleyeceksiniz? Bugün çok heyecanlı başkan.
Evet, bugün bizler de heyecanlıyız. Hayırlısı olsun inşallah. Her şeyin hayırlısı.
Çok teşekkürler. Sen de bir şeyler söyleyecek misin? Babanı kutluyor musun?
Seviyorum.
Babam,
Babam başkan mı olacak?
Evet.
en büyük babam de.
En büyük babam.
Harika. Evet, e, AK Parti Bodrum İlçe e, Kongresi e, şu anda başlamak üzere. E, iki adaylı bir seçim olacak. E, Mumcular e, Belediye eski başkanı Kazım Avcı da e, AK Parti e, ilçe başkanlığı için aday. İlçe başkanlığı için genel merkezin adayı Osman Gökmen. Muhtemelen o seçilecek ama e, tabii ilk defa böyle çok adaylı bir seçim gerçekleştiriliyor AK Parti'de. Pek olağan e, bir şey değil diye düşünüyoruz biz de. Evet, Muğla milletvekilleri burada. Orhan Kılıç var, iş adamı, Kılıç Holding sahibi. Ee, tabii geçmiş dönemlere göre daha az e, katılım var e, salgın hastalık nedeniyle. Merhaba. Evet, şu anda e, Bodrum İlçe Kongresi başlamak üzere ama sonucu biz şimdiden e, Osman Gökmen'in e, ilçe başkanlığı seçimiyle gerçekleşecek diye e, belirleyebiliriz diye düşünüyorum. Evet, eski ilçe başkanı Ömer Özmen'i de görüyorum yine. Evet, yayınımızı burada tamamlıyoruz. Şimdi e, farklı bir yere gideceğiz. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, Orta kentteki e, bölgenin, e, Kabakum bölgesindeki bir milyon metrekarelik alanın e, imara açılması ile ilgili yapacağı eyleme buradan geçiyoruz. E, doğrusu e, ilginç bir e, haber turu olmuş olacak. Sonrasında da e, yine diğer haberlerle Bodrum Gündem okurlarıyla e, buluşmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Az sonra e, Ortakent'te buluşmak üzere.